Merhaba arkadaşlar, yeniden hepiniz hoş geldiniz. Hemen bir video daha çekeceğiz. Evet, sevgi baht olmuş. Rast ilahimiz. Bunu bir arkadaş istemişti. <coughs> Hazır müsaitken hemen videoyu çekeyim istedim. Şimdi bu rast ilahi olduğu için şu sol notası çıkmayanlar lütfen çalmasınlar. Lütfen, yani yoksa geriye gidiyorsunuz. Sol ne demekti? Sol bu notamız. Yani en kalın notamız. Hatta sol Türk müziğinde de ismi rast. O yüzden bu da rast ilahi. Şimdi şöyle ben bir kere üfleyeyim. Evet, ilahi normalde böyle. Bilirsiniz hatta. Sizde bir türlü, bizde bir türlü, sizde bir türlü, bizde bir türlü diyor değil mi ilahide? Evet. Ne söyledim burada? Şöyle geldim. Sol, la, si, la, sol. Sol, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re. Nedir bu? Fa, mi, re demiş. Ne dedim? Sol en kalın notamız dedim ama sonra fa, mi, re demiş. Ne yapacağım? Sol, fa, mi, arkayı kapattım, re. Fa, fa diyez böyle, fa, mi, arkayı kapattığımda da re oldu. Evet.
Dedim. Sonra yine sol, la, si, la, sol. Sol, sol, la, si, la, sol, re, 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 do, si, la, do, si, la, la, si, la, sol, sol, re, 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 do, si, la, do, si, la, la, si, la, sol, sol. Re, do, re, mi, re, re. Burada da do diyez gelmiş. Do'yu nasıl yapacağız? Do normalde böyleydi. Do diyez demiş. Bir tane kaldırmamız lazım. Ne yaptım? Do'yu incelttim. Ama ben bunu nasıl üflüyorum? Burayı sabit tutuyorum. Şu üçüncü parmağımı. Re, do, re, mi, re, re dedim. Re. Bunu kapattığım zaman do oldu. Re, do, re, mi, re, re dedim. Bir farklılık burada bu var. Arıza var yani. Ne oluyor? Hicaz makamında da do diyez oluyor. Hep bütün notalar do diyez yapıyoruz. Böyle geliyor birinci dolap. Bunu çalıyor ikinci dolap. Ben de bunu sizler için yazıyorum. Normalde ben notayla bakıyorum ama siz böyle istediğiniz için yazıyorum. O yüzden diğer hocalarım kusura bakmasınlar. Yani siz üfleyin diye <laughs> yazıyorum ben bunları. Şimdi şöyle parmaklarına göstereyim hemen. Sol, la, si, la, sol, es. Sol, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re. Sol, la, si, la, sol. Sol, sol, la, si, la, sol, re, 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 do, si, la, do, si, la, la, si, la, sol, sol, re, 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 do, si, la, do, si, la, la, si, la, sol, sol dedim. Re, do, re, mi, re, re. Mi, mi, re, re, do, si, si, re, re, do, re, mi, re, re, es. Mi, re, re, do, si, si, re. Şuraya döndüm. Kapalı re'den çarpma yapabiliriz. Re, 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 do, si, la, do, si, la, la, si, la, sol, sol, re, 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 do, si, la, do, si, la, la, si, la, sol, sol dedim. Sonra bitti. Ya da bunların tekrarı da oluyor. Ne diyor? Yine buradan araname yapıyor mesela. Re, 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 do, si, la, do, si, la, la, si, la, sol, sol, re, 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 do, si, la, do, si, la, la, si, la, sol, sol diyor. Başa dönüyor. İkinci güfteye.
Evet, bu arada bu kimin eseriydi ben hatırlamıyorum. Bakmadım. Bilen varsa yazabilir. Acaba Yunus Emre'nin miydi? Çünkü eski ilahilerden. Biz bunu aslında hiç çalmadık arkadaşlarımla. <coughs> Yani bir programda çaldığımızı hatırlamıyorum ben. Ama okurlarsa bu şekilde çalardım büyük ihtimalle. Evet. İlahimiz bu şekilde. Dediğim gibi. Sol notasını üfleyebilenler bunu çalsın. Üfleyemeyenler buna geçmesin. Yani bu sesin çıkması lazım arkadaşlar lütfen. Eğer çıkmıyorsa olmaz. Bu ses değil. Böyle başlayacağız çünkü. Unutmayın. Sol notasını üfleyebilenler üflesinler. Üfleyebilenler de yazsınlar. Bakalım üfleyebilirler mi merak ediyorum. Bu şekilde videomuzu bitirelim. Hoşçakalın.